Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Burçların aşk hayatı, ilişki hayatı serisinde bugün sevgili Yay burcu arkadaşlar, yükselen Ay burcu ya da kendi burcu Yay olan arkadaşlar için muazzam bir açılım yapacağız. Zaten enerjiler hem burada hem özel açılımlarda çok çok yüksek. Sizlerden tek ricam sadece odaklanmanız ve bu videoyu beğenen, yorum yapan, kanala abone olan arkadaşlara niyet ediyorum. Bunu da söylemekte fayda var. Bakalım yayların aşk hayatı. Zaten farklı destelerde alacağım. Bizlere neler gösterecek, bizlere neler getirecek? Sevgili yay etkili arkadaşlar, sizlerle birlikte inceleyelim, değerlendirelim istiyorum. Tabii ki bu bir kolektif açılım, net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Tılsım ikilisi, para ikilisi, para prensi, kılıç üçlüsü ve araba kartını alıyoruz. Şimdi sevgili yay etkili arkadaşlarım, özellikle burada baktığımda sizlere aktarmak istediğim en önemli şey aslında gerçekten bir kalp kırıklığınız, bir hayal kırıklığınız, beklediğiniz olayların, adımların, hamlelerin gerçekleşmemesi sonucu, gerçekleşmemesi neticesinde ister istemez yaşadığınız derin bir hüzün, derin bir üzüntü durumu, kendinizi kötü hissetme, bu tarz bir şey içerisinde olduğunuzu görüyorum ve artık sanki kendinizi zamana bırakmış ya da bir şekilde zaman içerisinde neler olacağını merak ederken diğer bir yandan hem siz hem de kalbinizi kıran bu kişilerin bir şekilde hayat devam ediyor. Bir şekilde hani hayat ilerliyor şeklinde bir döngüde olduğunuzu görüyorum. Yani siz de devam ediyorsunuz, bu kişiler de devam ediyor ama beklediğiniz somut adımla alakalı şunu söylemek istiyorum. Gerçekten zamana bırakmakla ilgili çok iyi yapmışsınız. Çünkü kılıç üçlüsü şunu verir. Burada gerçekten bir sıkıntı var. Bir dış faktör olabilir. Kolektif olduğu için herkes kendine göre alsın lütfen. Hani aranıza giren insanlar, durumlar olabilir. Bunun haricinde baktığımda bu kişinin kendi dengeleri, kendi hayatı, kendi potansiyeliyle ilgili olarak düzeltmesi gereken bir takım şeyler yine gündemde söz konusu olabilir. Yani genel hatlarıyla birlikte baktığım zaman karşımızdaki kişilerin net bir şekilde sizlere karşı olması gereken etkinlik enerjilerini verememesi sonucu kalbiniz kırılmış. Ama burada biten ya da sona eren bir süreçten daha ziyade gayet hala aktif bir süreç, gayet hala etkin ve son derece güçlü bir süreç enerjisi alıyorum. Yani burada beklediğim somut adım gelecek mi, neler olacak, nasıl ilerleyecek derseniz şu an yaptığınız gidişat, ilerlediğiniz gidişat çok çok doğru sevgili etkili arkadaşlar. Bu yüzden beklediğiniz dönüş, beklediğiniz geri adım, beklediğiniz her neyse somut şekilde bunu yakalama ihtimali sizler için söz konusu olacak. Kılıç sekizlisiyle bir çıkmaz görüyorum. Bu çıkmaz sizin için olabilir. Değnek onlusu görüyorum. Yani siz şunu diyebilirsiniz. Ben hani yapmam gerekeni yaptım. Artık hani elim kolum bağlı, ne yapmam gerektiğini bilmiyorum ya da artık hani ne yapmam gerektiğini biliyorum, duracağım şeklinde düşünebilirsiniz ama hala içinizde ufak da olsa bir geleceğe dair ne olacak, nasıl ilerleyecek merakınız olduğunu görüyorum. Bu anlamda da baktığım zaman açık bir şekilde söyleyebilirim ki bence farkında olmanız gereken en önemli enerji ya da farkında olmanız gereken hani en önemli detay nedir diye soracak olursanız ben burada değnek onlusu ve kılıç sekizlisi kartları ile birlikte karşınızdaki kişinin de kendince problemleri, kendince yükleri, sırtından atması gereken durumları olabilir. Çünkü o da hani şu an tam anlamıyla rahat şekilde size adım atamıyor. Sebebini biliyorsunuzdur, bilmiyorsunuzdur. Ama burada onda da bir tıkanıklık ya da hani bu kişinin kendisinde de bir sıkışıklık enerjisi olduğunu görebiliyorum. Bu yüzden bu kişiyle alakalı, bu kişinin frekansıyla alakalı olarak baktığımda gerçekten frekans olarak da bu kişi de çok sıkışmış ya da çok fazla hani sıkışık enerjilerde gözüküyor. Lakin sizle ilgili ya da hani ikinizin arasındaki bağlantıyla ilgili ne düşünüyor ya da nasıl bir enerjisi var derseniz bilenler bilir. Ben her zaman tarih vermekten yanayım. Tabii ki özel açımlar daha net tarihler verir. Bana çok uygun fiyatlara Eftal Tarot Instagram hesabından ulaşabilirsiniz 24 saat ama sevgili yaylar şunu görüyorum. Kendinizi geri çektiğiniz bu yol, şu an ilerlediğiniz gidişat çok doğru. Ve ben burada baktığımda beklediğiniz somut adımı gerçekten alacağınızı görüyorum. Hani benim istediğim bir yüzleşme, ben af istiyorum, özür dilesin istiyorum ya da bir şekilde artık evlilik teklifi istiyorum, somut kendinde bir şeyleri değiştirmesini istiyorum diyorsanız bu konuda ben en geç aslında çok da önemlidir, 4 hafta içerisinde çok büyük gelişmeler olacağını, karşınızdaki kişiyle alakalı süreç dahilinde hiç beklemediğiniz bir takım olaylar, döngüler, durumlar ve enerjiler tecrübe edecek olduğunuzu görüyorum. Bu anlamda da bakarsak hani hızlı davranmak yerine, aceleci bir tavır sergilemek yerine sadece kendinizi zamana bırakmak son derece kafi olacak diye düşünüyorum. Gerçekten hak ettiğiniz döngü yavaş yavaş başlayacak. Sizin sırtınızda da onun sırtında da olan yükler kalkacak. Daha verimli bir döneme doğru ilerleyecek olduğunuzu düşünüyorum. Hemen bakalım. Yani net bir şekilde zaten aklında olduğunuzu görüyorum ama bakalım bu destemiz neler söyleyecek. Kıskançlık, ödün. Yani çok fazla aslında burada hala aklında olduğunuzu, size karşı haksız bir kıskançlık içerisinde olabileceğini ya da bir şekilde bu kişinin size dair aslında göstersin göstermesin aktif bir kaybetme korkusu yaşadığını, hafif bencil bir insan olduğunu ve sizin de bu kişiye karşı şüpheleriniz, kaygılarınız olduğunu görüyorum. Bence çok da fazla ödün vermişsiniz. Çok da fazla sevgili yaylar, çok kolay kolay ödün verecek insanlar değilsiniz. Taviz de vermişsiniz ama işe yaradım bunu çok sorguladığınızı görebiliyorum, düşünebiliyorum. Ama dediğim gibi işe yarayacağını göreceksiniz. Hemen iki tane konuşma kartı alacağım. İkisine de niyet edebilirsiniz ya da bir tanesini seçebilirsiniz ama yorumlarda lütfen belirtelim. Çok önemlidir. Enerjiyi artırır, kartları daha güçlü hale getirir. O yüzden şimdi videoyu durduralım ve birinci karta niyet ettim ya da ikinci karta niyet ediyorum şeklinde enerjimizi ortaya koyalım. Şu birinci kart, şu ikinci kart. Sevgili yay etkili arkadaşlarım. Kısa bir odaklanalım. Evet, birinci kartı seçen sevgili yay etkili arkadaşlarım. Ben zamana bıraktım. Yani bu kadar olur. En başından beri hani zaman, zaman, zaman. Gerçekten ama gerçekten zaman sizi çok şaşırtacak. Zaman sizler için çok büyüleyici etkiler getirecek. 2 numaralı kartı seçen yay etkili arkadaşlar. Seni bildim bileli içim kıpır kıpır, düşünmediğim bir an bile yok, hep aklımdasın. Çok iddialı bir mesaj alıyoruz yine. Yorum yapan, beğenen, abone olan herkese şifa olsun. Daha net tarihli, detaylı, bireysel yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabına ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.